Yarın okçulukta hünerlerimizi sergileyeceğiz hünkârım. Enderun'dan akranımız olan kemankeşlerle has bahçede put atış yapacağız. En mahir okçu kimmiş belli olacak.
Belli zaten. En son ben galip gelmiştim.
Bu kez çok çalıştım. Mağlup edeceğim seni.
Hayal kurma Selim. Hiç kimse benden daha iyi ok atamaz.
Yarın ne olacağını göreceğiz.
Siz de mi geleceksiniz?
Elbette. Bakalım dediğin kadar iyi misin?
Madem yarın mühim bir gün, o vakit erkenden uyuyup dinlenin. Hı?
Hayırlı geceler hünkârım. Validem.
Hayırlı geceler hünkârım.
Hayırlı geceler.
Validem.
Gel Cevher. Hayırlı geceler.
Şehzade Mustafa'ya mühim bir vazife verdiğini işittim. Allah korusun, şehzademize bir zarar gelmesin.
Merak etme, civar beyler destek verecekler.
Süleyman, biliyorum ki için rahat değil. Aklın hep orada kalacak. Arzu edersen Rüstem Paşa da şehzademize yardımcı olsun. Kendisi bölgeye hakim, tecrübeli bir paşa.
İyi düşündün. Böylesi daha münasip olur.
Rüstem Paşa uzun yıllar hanedanımıza hizmet ediyor. İyi bir devlet adamı olduğunu ispat etti.
Evet, herkes memnun.
Aslında ona burada ihtiyaç var. Zira onun gibi sadık, kabiliyetli paşalar kolay yetişmiyor. Kasım Paşa'nın vaziyeti ortada, azledildi. Senin vezirin olmayı hak etmeyen böyle paşalar yerine Rüstem gibi kıymetli paşalar divanda olmalı. Aslan şehzade.
Bali Bey bizzat talim yaptırdı. Hemen faydasını görmüş.
Bir ok daha verin. Ne gülüyorsun sen? He? Ne gülüyorsun?
Sen yaptın değil mi?
Ne alakası var Beyazıt? Ben yapmadım.
Yalan söyleme. Öldüreceğim seni!
Bayezid! Selim! Bu ne cüret? Derhal Selim'den af dile.
Hünkârım, kemanımı bozmuş. Yoksa ben... Malkoçoğlu'na sorun isterseniz. Daha demin...
Sana af dile dedim.
Affını dilerim.
Böyle mi yetiştiriyorsun şehzadelerini? Bu ne cüret? Abisine karşı, üstelik benim huzurumda böyle mi davranıyor?
Bağışlayın hünkârım, ben gereğini yaparım. Ben seninle ne yapacağım Bayezid? Ha? Ne yapacağım?
Selim yüzünden validem. Yayamla oynamış belli ki. Sırf rezil olmam için yaptı bunu.
Bayezid, laflarına dikkat et. İtham ettiğin kişi senin abin. Ayrıca her ne sebeple olursa olsun hürmette kusur edemezsin. Hele ki hünkârımızın huzurunda.
Ama validem...
Bundan böyle has bahçeye çıkmak yasak. Ne ok talimi, ne kılıç talimi. At binmek de yok.
Validem.
Kes sesini. Şimdi dairene dön. Bundan sonra benden müsaade almadan odandan çıkmayacaksın. Anlaşıldı mı? Beyazıt'ın yaptıkları hoş karşılanmaz elbet ama inan bana en iyi şekilde yetişiyor. Öfkesi de bu yüzden. Takdir edilmek istiyor.
Sultanım.
Ne var Sümbül?
Şehzade Beyazıt yok. Kayıp. Aramadığımız yer kalmadı.
Etrafında onca insan varken bir şehzade nasıl kaybolur?
Sultanım vallahi ben de anlamadım. En son derse girmişlerdi.
Nasıl olur bu Mehmet Hoca? Şehzadem seninle değil miydi? Böyle mi sahip çıkıyorsun ona?
Sultanım derste birlikteydik. Bir an yalnız bıraktım. Zira kendileri çıkmamı istediler.
Ya olur mu hiç öyle şey? Ne sebeple çıktın? Uy.
Yalnız kalıp ezber yapmak istediler. Bazı vakitler yaptığımız için şüphe etmedim.
Şehzadem yok, çıkmış. Ve kimse buna şahit değil, öyle mi? Buna inanacağımı mı sandınız? Şehzadem nerede? Ne yaptın sonra?
Haşa sultanım, kim ne yapabilir?
Madem öyle, nerede Mercan'a? Aslanım nereye gitti? Kuş olup uçmadı ya. Sen kapı ağası değil misin? Saraya giren çıkan herkesten mesulsün.
Hünkârımız saraydan ayrıldıkları için kendilerine refakat ettim sultanım. Dönünce de şehzademizin hocası Mehmet Efendi yanıma geldi. Ben de derhal Bostancıbaşı'na haber verdim.
İçiniz rahat olsun sultanım. Bostancılarım her tarafı didik didik arıyor. Sağ salim bulacağız.
İnşallah öyledir Bostancıbaşı. Eğer aslanıma bir zarar gelirse hepinizin kellesini alırım. Şimdi gidin derhal bana şehzademi getirin. Hadi çabuk. Sümbül sen de git. Bunların hiçbirine itimadım yok.
Emredersin sultanım derhal.
Mihrimah, Beyazıt'ı gördün mü hiç?
Hayır, bir şey mi oldu?
Yok. Her tarafta arıyorlar, yok. Kayıp.
Allah'ım sen koru ya Rabbim. Nasıl olur sultanım?
Bilmiyoruz Afife.
Validem telaş etmeyin. Sefere götürülmediği için kızmış bir yerlere saklanmıştır.
İnşallah öyledir Mihrimah. Afife sen de git. Başlarında dur.
Merak buyurmayın sultanım.
Sultanım.
Sümbül'den bir haber var mı?
Sultanım. Şehzademiz derse gitmeden evvel has bahçeye çıkmışlar. Orada Hasan ile görüşmüşler.
Kim bu Hasan?
Enderun küçük odadan sultanım. Şehzademiz pek severdi kendisini. O da kayıp, muhtemelen şehzademizle birlikteler.
Anne.
Aslanım üzülme, abin gelecek.
Ama ben...
Gülsüm sen Cihangir'i içeri götür.
Sultanım, şehzademizin kıyafetlerini buldum. Dershanede bir kuytuya saklanmış.
Anne!
Cihangir, sana içeriye git dedim.
Anne ben abimin yerini biliyorum.
Söyle benim aslanım. Abin nerede?
Kızmayacaksın ama.
Cihangir! Tamam, tamam. Kızmayacağım. Hı?
Söz mü?
Sana söz veriyorum şehzadem. Ama şimdi söyle. Bayezid nerede?
Sefere gitti.
Tahmin etmeliydim. Bana derhal şehzademi getirin. En başından söyleseydin bunların hiçbiri olmazdı.
Abim bana çok kızacak.
Cihangir doğru olanı yaptın. Belki de abinin hayatını kurtardın. Dışarıda kötülükler kol geziyor. Dua edelim de bir an evvel bulup getirsinler. Hı? Sultanım.
Bayezid saraydan kaçmış Hürrem. Öyle mi koruyorsun şehzademi?
Yeri tespit edildi. Aslanım gelecek.
Dua et öyle olsun. Eğer şehzademin kılına zarar gelirse bunun hesabını kimse veremez.
Merak etmeyin sultanım. İhmali olan herkes bedelini ödeyecek.
Asıl ihmali olan sensin Hürrem. Emin ol hünkârımız bundan hiç hoşlanmayacak.
Nasıl geldin buraya? Kim yardım etti sana?
Hiç kimse hünkârım. Ben yalnız geldim.
Şu haline bak.
Ben de sefere katılmak istiyorum hünkârım. En iyi şekilde hazırlandım bu savaşa. İyi at biniyorum. Kılıç kullanmakta, ok atmakta üzerime yok. Bali Bey burada. Ona sual edin isterseniz.
Bu saydığın meziyetlerin hepsinin benim şehzademde olması icap eder elbet. Bayezid.
Lakin bu meziyetler akıl ve zeka ile birleşmeyince hiçbir ehemmiyeti yoktur. Sefere katılmak istediğini söylüyorsun. Savaş orduyla yapılır ve orduyu da seraskerler idare eder. Ben sana payitahta kalmanı emrettim. Sense benim emrime itaat etmedin. Emre itaat etmeyen askerin savaşta işine.
Ne emrederseniz yaparım hünkârım. Ne olur beni de götürün.
Saraya dönmeni emrediyorum. İtaat etmeyi öğrenmeden hiçbir sefere katılmayacaksın.
Hünkârım.
Malkoçoğlu, şehzademin emniyetli bir şekilde saraya dönmesini temin edin. İlaveten ona yardım eden veya bu hadisede ihmali bulunan her kim varsa tespit edilip kelleleri alınmak suretiyle idam edilsin.
Emredersiniz hünkârım.
Hünkârım onların bir suçu yok. Hepsi benim hatam.
Bunu daha evvel düşünecektin. Yüzüme bak. Sen bir şehzadesin ve yaptığın her hatanın bir bedeli var, bunu unutma. Çekilebilirsin.
Şehzadem.
Bayezid, nasıl kaçarsın? Validemizi de mi düşünmedin? Ne hale gelmiştir şimdi? Bayezid!
Şehzadem, daha fazla üzerine gitmeyelim isterseniz.
Kaç buradan Hasan. Kelleni kurtarmak istiyorsan sakın dönme saraya. Şehzadem. Bu bir emirdir.
Şehzadem.
Annem söz verdi sana ceza vermeyecek. Abi.
Üzülme Cihangir. Sana kızgın değilim. Zaten Selim gördü beni. O yüzden yakalandım.
Gülsüm, sen Cihangir'i daireme götür.
Ne zaman büyüyeceksin sen ha?
Sefere katılmak benim de hakkım. Pişman değilim. Yine götürmezlerse yine kaçarım. İstediğiniz cezayı verin. Razıyım.
Bayezid senin yüzünden hocanın ve bostancı başının kellesi gidecek. Bu da mı üzmüyor seni? Bayezid oğlum. Benim cesur şehzadem. Emin ol. Herkes üstün meziyetlerinin farkında. Ama bu hırçınlığın, bu dik başlılığın her şeyi gölgede bırakıyor. Her zaman öne atılmak doğru değildir. Bazen durup beklemek lazım. Sabırlı olmayı öğrenmelisin oğlum. Aksi halde hayatın boyunca bunun bedelini ödersin. Aklın başına gelene kadar ok ve kılıç derslerine ara vereceksin. Bu sana son itiharım. Beni daha sert tedbirler almaya mecbur bırakma. Sultanım Hazretleri, yüzümü yere koyup mutluluk sığınağı olan ayağınızın bastığı toprağı öptükten sonra benim devletimin güneşi, saadetimin sermayesi sultanım. Eğer bu ayrılığın ateşine yanmış, ciğeri kebap, yüreği harap, gözü yaş dolu, gecesini gündüzünden ayrılmayan, hasret deryasına batmış, çaresiz aşkınızla hastalanmış, Ferhat ve Mecnun'dan beter divane kulunuzu sorarsanız, nasıl ki sultanımdan ayrıyım, bülbül gibi ahım ve feryadım dinmedi. Ayrılığından öyle bir halim var ki, Allah kafir olan kullarına dahi vermesin. Benim mutluluğum, benim sultanım. Günler oldu ki sultanım tarafından bir haber belirmedi. Allah en iyi bilendir ki bu türlü rahatlık yüzü görmeyip geceden sabaha kadar, sabahtan geceye kadar sürekli ağlayıp kendi hayatımdan el çekip dünya gözüme dar oldu.
Bilmem ne edip ne eyleyeceğim. O yüce Allah hazretlerinden tez ümidim ve isteğim odur ki, çabucak gelip mübarek endamını görüp yüzümü ayağınızın tozuna sürmeyi nasip ve kismet edin. Benim sultanım, yalvarır ve rica ederim ki tezce mübarek kağıdınızı gönderesiniz. Zira billahi yalan değil. Bir hafta, iki hafta geçe ulak gelmeye, alem velvele eder, türlü türlü sözler söylenir. Sakın benim kendi nefsim için istediğimi sanmayınız. Mir Mehmet Hanım'a, Selim Hanım'a bin bir dualar ve övgüler edip mübarek gözlerini öperim. Ve sonra Bayezid kulunuz, Cihangir kulunuz, Mihrimah cariyeniz ayağınızın toprağına yüz sürerler. Efendilerinin ellerini öperler. Kabul oluna. Gel.
Sultanım, hünkârım size mektup yazmışlar.
Nihayet.
Allah sizden razı olsun sultanım.
Beni yalnız bırakın.
Ey benim güzel saçlım, yay kaşlım, gözleri ışıl ışıl fitneler koparan sevgilim, sultanım, padişahım Hürrem. Allah şahidimdir ki bu kafir ellerinde kan ve barut kokusu yerine senin gül saçlarının kokusunu içime çekmek için gece gündüz dua etmekten dilimde tüy bitti. Şükürler olsun ki Yüce Rabbim dualarımı kabul etti de Hızır aleyhisselam misali imdadıma koştu mektubun. Gül yüzünden ayrı düşen padişahın halini sormuşsun. Keşke mümkün olsa Ferhat'a ve Mecnun'a sual etseydim. O vakit hallerine şükrettiklerini duyar, benden yana şüphe ettiğin için kendine kızar, utanırdın. Şükürler olsun ki bu ayrılıktan gayrı hiçbir derdim, sıkıntım yoktur. Mir Mehmet Han'ın, Selim Han'ın sıhhat ve saadet içindeler. Dua ve övgülerini işitip mesut ve bahtiyar oldular. Bayezid'im, Cihangir'im ve Mihrimah'ımdan verdiğin haberlerse beni ziyadesiyle memnun etti. Vaka, sen yanlarında olduğun müddetçe gözüm arkada değil.
Ey benim güzel gözlüm, ipek saçlım, servi gibi salındıkça etrafını yıkıp geçen sevgilim, sultanım, padişahım Hürrem. Bu muhibbi aşkın ile bir ölümle hastadır. Ey gönül tabibim, belki dudağından bir çare erişir.